Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine 10.000 katlı merdivenin oraya geldik. Yine ne yapacağız bilmiyorum. Abicim çekilir misin oradan? Kameraya poz vereceğim. Şöyle bir çekelim. Çık. O da çok kötü bir poz oldu da neyse ama. Şimdi bir çıkayım bakayım. Şuradan bir uçayım. Arkadaşlar buraya çok kötü diyorlar. Çok kötü diyorlar diyorum işte. Buraya hiç çok yükseğe gitmiyormuş. Bakalım. Sen oğlum. Zıplamıyor. Bozuk bozuk. Lan. Ne oldu? Otur bakayım. Buranın yardımcısı kim lan? Gideyim yanına. Lan ne oldu? Vay aman. <coughs> Arkadaşlar geldik. Sen misin lan buranın yardımcısı? Gel lan Don't Slayer. Sen kimsin? Ah. Ne vuruyorsun lan? Tamam ben de gidip buraya binerim. Çıkamıyorum da boyum yetişmiyor arkadaş. Ah. Kaldır lan. Heh. Ah bro. Buradan çıkayım buraya. Hemen fıtı fıtı alalım. Fıtı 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 fıtı. Yeah, arkadaşlar geldik. Buraya bakalım. Şey, yapma kanka, yapma yapma ya. Oh. Nerede lan o? Niye ettin lan beni? Aha arkadaşlar 10.000 katlı merdiveni buldum. İnşallah buraya çıkınca itmezler beni. Ne oldu abla? Neyse boş ver bunu. Çok pardon ediyorum arkadaşlar. Şuraya çıkarsak bu ne lan? Oha. Nasıl çıktık lan? Arkadaşlar bir şey yapalım buradan. Buradan bir eğlenelim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bakın nasıl poz vereyim size. Çok güzel güzelim değil mi? Ya. Lan ayağım kırıldı. Çıkıl ben çıkıl. Lan ne oluyor? Lan. Lan ne oluyor? 900.999 10.000. 10.000 kat merdivenden düştüm ya la. Yok arkadaşlar ben böyle toparlayamayacağım. En iyisi buraya çıkayım. Neyse. Mert gel lan. Mert gel şuraya gidelim. Geliyorlar oğlum.
Ana hemen. Arkadaşlar. Ablacığım yaptığın çok ayıp oluyor. Al abla. Benim yapmamış. Abla ne yaptın lan orada? Lan ben de düşecektim az kaldı. Lan öldüm. Ayağım büküldü. Ah. Ben bu mayın tarlasını çözmezsem bana da Yusuf Sport demesinler. Geliyorum lan. Oha abla o nesin lan? <coughs> Bakayım. Oğlum burada çok patlamıyor ki. Ya bak ben geçeceğim oğlum burayı. Karşıya kadar gideceğim lan. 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 Şuraya bineyim ben çıkmasın. Heh. Oğlum geçeceğim bak karşıya. Buradan böyle. Olmuyor abi olmuyor. Heh, tamam bak burada var. Kesin var. Yokmuş. Rekor kıracağım bakın arkadaşlar. Yok yok kıracağım ben bu sefer rekor. Ah. Ya ben niye bir kere de ayakta duramıyorum ya? Öf. Lan. Çık. Neyse çıkayım. Durdum. Abicim ne yapıyorsunuz? Selamünaleyküm Rus kardeşim. Rus. Ah. Aha buldum. Benim yerim burası. Fıtı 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 fıtı. Geldim arkadaşlar çıkıyorum. Lan. Arkadaşım atlama lan. Oha şöyle gitti ha. Ah, arkadaşlar yani lan. Dur lan daha lafımı söylemedim. Yok arkadaşlar böyle olmayacak. Böyle olacak böyle. Ha gel atalım denize kendimizi ya. Heh. Kardeşim kurtar. Kardeşim popom havada kaldı kurtar. Ah, ah. Arkadaşlar ne güzel. Ben kurtar. Oğlum hepinizden alacağım lan bu bedeli. Nerede? Oğlum bu niye patlamıyor lan? Buranın yapılmış kim? Patla. Lan ben de çıkacağım oraya.
Şimdi niye patlıyorsun oğlum? Çıkıyordum. Ne yapıyorsun kardeşim? Aa kedi. <coughs> Ne korkuttun lan buraya? Kedi maması korkuttu. Gelsin. Ben şuraya bekliyorum. 72 saniye sonra mı? Bu yana kadar ben mayın tarlasını çözeyim. Bak lan. Lan ne yapıyorsun? Yok abi ben mayın tarlasını çözeceğim. Bulun bak kadın o yerde var. Burada. Yok kalk. Olmazsa tekrardan kalk. Heh. Nasıl poz lan o? Oh. Ha bak orada var. Oraya gitmeyeceğim. Lan ayağım takıldı. Oh. Elimi hiç çekmiyorum. Ambulans getirin. Dondurma yok kadın. <coughs> Kanka yaptı çok kötü oluyor. Bok gibi kokuttun her yeri. Selam. Kime dikiyorsunuz lan? Oğlum bir kız için değer mi lan bu kavga? Ablacım ne oluyor? Ah. Abla çok pardon. Ay ne yapıyorsun ya? Çok pardon dedim abi. Göktürk gel gidelim oğlum buralardan. Arkadaşlar ben buradan bir dakika. Oradan da. Hemen bir fıtı fıtı alalım. Fıtı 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 fıtı. Oh mis gibi hava. Bir hava alayım şuradan. Oh, görüyorsunuz arkadaşlar. Daha ne kadar var? Bakayım. Daha çok var. Lan! Düştüm. Binadan düşerken gördüm kendim. Lan! Yaklaştıralım kendimize kamerayı. Ay. Kanka gel kavga edelim. Vur bakayım. Lan! Lava. Vur bakayım. Vur. Ah. Öldüm lan. O kadar da vur demedik. Aha geldi. Bineceğim ben şimdi. Şu balona binen balon kalktı. Arkadaşlar az önce kendimi resetledim.
Tamam. Heh, şükür geldik sonunda. Balon geldi mi? Gelmiştir inşallah. İnşallah. Ben niye düşüyorum her zaman ya? Heh. Balon neredeydi? Heh. Kaç dakikası kalmış? Bekleyeyim bari şurada. Arkadaşlar yaklaşık yarım saattir bekliyorum, hala gelmedi. 20 saniyesi kalmış. Şükür. Ne oldu lan? Ablacım ne oldu? Oğlum ben buraya binmeden bu video bitmeyecek. Ben balona binmeden bu video bitmeyecek ya. Hadi geliyor. Geldi. Heh, çıkalım hadi. Bak herkes yatsın. Yatsın. Lan öyle de demedim. Ne diyorsun? Şerefsiz ya. İtti. Öf. Sorry. Lan çıkayım dur. Ah. Yok yok, ben havuza attım kendime geleyim. <coughs> O ne lan? Delik var orada. Dur atayım bulur. Lan. Ah. Heh. Geldik. Lan. Delik ne lan? Gidelim bakalım ne olacak. Oha, bura nere lan? Ana. Arkadaşlar yeni yer keşfettim burada. Aha. Nere lan bura? Ana. Ana. Ne güzel. Bir gireyim bakayım buraya arkadaşlar. Girdim. Ana. Gireyim bakayım. Kostümler var. Ana ne güzel. Abla burada da olmaz. Pardon. Ben oturdum arkadaşlar. Lan içimde ne var? Lan ben ne seçtim? Kız seçtim kendim. Hemen hemen değiştirmem lazım. Hemen değiştir. Heh, değiştir. Değiştir. Değişsene lan. Değiş. Arkadaşlar gülmeyin ama buna da gülecek bir şey yok. Alkışlanacak bir şey yok.
Kendim değiştim tamam da. Saçım niye değişmedi lan? Ha, sonunda küçük saç varmış. Bu saçı bırakmak istiyorum. Lan bu üst ne? Tipe bak. Arkadaşlar, korku oyununa girdiğimde Roblox'ta beni korku oyuncusu sanacaklar. Arkadaşlar yeni bir yer keşfettim. Nasıl bir şeymiş bu? Anam gözler ne oldu? Lan. Arkadaşlar kusura bakmayın da. Erkektim, kız oldum. Arkadaşlar korkuculara benzedim ya. Neyse. Ablacım bir susar mısın? Videoyu kapatacaktım. Rezil oldum senin yüzünden ya. <clears throat> Arkadaşlar. Burada videoyu kapatıyorum. Roblox'ta yeni bir yer keşfettim. Gördüğünüz gibi nasıl bir yerse arkadaşlar. Videoya lan like atıp beğenirseniz sevinirim. Oğlum sen de göster ne et.